Şu anda vize işlemimizi yaptırdık arkadaşlar.
Aynen, bir girsinler Yani içeri.
Ankara'dayız.
Tamam.
Hayırlısı olsun diyelim. Vizemize başvurduk. Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Biz bugün Ankara'ya geldik, vize başvurusunda bulundum. Ondan sonra da Elmas ve takipçilerle birlikte Anıtkabir'e geldik. Çünkü İbrahim'e söz vermiştik Anıtkabir'e götüreceğimize dair. Onlar da hemen sağdalar. Bugün hava çok güzeldi Ankara'da. Bir yağmur yağdı. Sonra da kesildi. Bunlar da izleyicilerimiz.
Binelim mi Sefa?
Evet. Binin binin. Bu Buse Hanım izleyicimiz.
Merhaba. Merhabalar.
Bu da Nefika Bozdoğan ablamız.
Evet.
Biz şimdi doğru atamın yanına gidiyoruz.
Ben çekeyim istersen.
Şimdi Elmas çekime devam etsin.
Oh.
Yemyeşil Elmas buralar.
Çok güzelmiş. Hı. Arkadaşlar, Anıtkabirimizi de görmek nasip olacak çok şükür. 31 <laughs> seneden sonra İbrahim'in sayesinde. Hiç gelmek nasip olmadı. Kısmet bugüneymiş. Busem'le Nefik ablam da bizi yönlendirdiler sağ olsunlar. Çok güzelmiş İbrahim Efe.
Şurada durabiliyor
Sevindin mi İbrahim Efe? Mutlu oldun değil mi?
İşte durabiliriz.
Nefik ablam da sevdi bak.
Gördün mü İbrahim, geldik Anıtkabir'e.
Ha. İbrahim'in duygularına bakın arkadaşlar. Şu an çok mutlu.
İniyoruz.
İniyoruz anne, aç.
Dur anneciğim. Buse Hanım.
Merhaba arkadaşlar.
<laughs> Buse'miz bizim küçük öğretmenimiz.
<laughs> Evet, Anıtkabir'i gösterelim sizlere.
Nefik ablam da emektar annemiz.
Hoş gelmişler, sefalar getirmişler güzel Ankara'mıza, atamızın yanına.
Canım benim, Allah razı olsun. Hadi gelin. Yapma anneciğim. Sevinçli misin İbrahim Efe? Çok güzelmiş burası. İbrahim'in sayesinde biz de görecek arkadaşlar.
Atam diye yazılır, asalet
Elmas şey tamam mı?
He he, ben de. Çantama koyduydum. Ben ağlamaktan hiçbir şeyin sesini anlayamadım ben.
Kameramanım sen ol bakayım bugün. Hep ben seni kameraman oluyorum.
Tamam. Hadi bakalım.
İbrahim, sevdin mi burayı?
Geliyorum abi.
Şimdi Aslan'la yola çıkıyoruz.
Evet. Buse Hanım. Buse Hanım buraya gelmiş. Şimdi bizim tecrübanımız Buse Hanım.
Evet.
<laughs> Buse de benim gibi konuşmayı çok seviyormuş arkadaşlar. Diyor ki Elmas abla çok mu konuşuyorsun bana söyle diyor. Yok ablam dedim, ben çok severim.
Ne yapıyorum bugün acaba diye.
Ben zaten çok severim arkadaşlar, biliyorsunuz hani konuşmayı, gülmeyi.
Hı? Şu beyaz güzel. Nereye bakıyoruz? Biz araçlar duruyor diye. Tamam.
O zaman sen çek gel, biz burada bekleyelim seni.
Çıkalım Elmas.
Hadi.
Şu anda Anıtkabir'in önündeyiz arkadaşlar. Elmas, bu içerileri gezdiniz mi?
Yo bakmadık. Hadi gel beraber bakalım. Burası çok güzelmiş Serkan.
Evet.
Hadi gidelim.
Şuraya ben hiç bakmadım. Bakalım.
Ha bak, evet. Gel bakalım.
Bir tane yer var burada. Burada var.
Aynen bir buraya bakalım bir de oraya.
Bura var.
Anne ben baktım boşuna girmeyin ben.
Baktın mı Atatürk'ün Anıtkabir'ine?
Gördüm mezarını
Yok asıl ileride onlar.
Evet. Sürekli hareket ediyor.
Okuyabildin mi İbrahim?
Düşlerini çekelim.
Bak Nefke ablam ne diyor? Söyle Nefke abla. İzleyicilerimize söyle.
Ha, bu memleket kolay kazanılmadı dedim.
Aynen.
Yapma hadi.
Atam diye yazılır, atalet diye okunur.
Olur. Hadi gel gel gel. Bir şey olmaz gel.
Hadi gel, neyinden korkuyorsun?
Ha, öyle dur. Sen de asker ol büyüyünce.
<laughs> Fazla geçti İbrahim.
Hadi askere bir selam ver. Bak gülüyor sana. Hadi. Bak neyinden korkuyorsun? O da senin gibi insan.
Hı hı.
Anne korkacağım.
Bayrağımız da dalgalanıyor.
Ben de Ayhan sandım şunu. Mavi
Kızım vay.
Sarı canaz görünüyor. Allah seni ay. O da gelse gelseydi iyi olurdu.
Vallahi güzeldi.
He Ayhan'ım gelmiyor. Aynı önceden şey gibiydi, aynı köylü gibi olur gibi. Hiç yabancı değil gibi geldi.
Tanıyormuştuk gibi bile birbirimizi.
He vallahi.
Diyorum ya he, izleyicim şimdi aramışsa.
He.
Diyorum ki sanki diyorum Nefke ablayla Buse'yle yıllardır konuşuyor gibi diyor.
Vallahi.
İlk defa karşılaşmamış gibi.
Aynen.
Aynen öyle vallahi.
Ben diyor sizi biliyorum zaten diyor. Her gün evimdesin de diyor sen bizi bilmiyorsun diyor.
Aynen.
Serkan, orası İsmet İnönü'nün kabriymiş.
Evet.
Evet, İsmet İnönü yatıyor.
Burada gelin fotoğraf çekiniyor herhalde.
Düğünler de açıldı ya.
Ben sizi ortadan çekeyim.
Gezeceğiz de İbrahim Efe nereye gitti? Gel anne. Gel oğlum.
Şöyle arkanızı buraya alalım, ortadan çekeyim sizi.
Ha?
Anıtkabir.
Anıtkabir'e oğlum.
Gördün mü İbrahim Anıtkabir'i?
Gördün mü? Kuzum benim. Teşekkür ederim vallahi. Senin sayende ben de geldim.
İbrahim orada kal, fotoğrafını çekeyim senin. Bak bana.
Anıtkabir'in her tarafı tarih kokuyor arkadaşlar. Duvarlara işlenmiş güzel resimler.
Ne güzel. Ablam bak elmas. Şöyle.
İki gözümün çiçeği diye seviyor ben de bir ablam.
Aynen. Çok gerçek.
İbrahim. Yavaş. Ben düşeceğim yavaş.
Ne güzel yapmışlar değil mi?
Vallahi hiçbir şeyin değerini bilmiyor memleket. Şu memleket gerçekten nasıl bozuk, valla bozulmuş.
Burası Atatürk'ün sembolik naaşı ama altında tabii.
Evet.
Bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Yeni yeni videolarımızın devam edecek.
İbrahim yavaş. Şu anda nöbet değişimi olacak arkadaşlar.
Efendim sizler bu hizaya kadar gelebilirsiniz, buyurun. Sizler yerinize sabit kalalım lütfen. Tamam efendim, bu bölümde kalalım. Daha fazla yaklaşmayalım lütfen.
Mustafa Çakıroğlu Rıza. Nöbeti vukuatlı olarak teslim oluyorum komutanım. Günaydın nerede? Nöbetimi vukuatlı olarak teslim ediyorum komutanım. Allah sancak Trabzon. Nöbetimi vukuatlı olarak teslim oluyorum komutanım. Ver! Az! İsterseniz! Kalk! Baş! Kalk! Alın! Sola! Dön! Bir adım ileri! Baş! Sola! Dön! Baş! Alın! İstikamet! Yok! Oyun ileri! Baş!
Hadi bay bay.
Alkış yapmayalım lütfen. Nöbet değişimimiz sona ermiştir. Ziyaretinize kaldığınız yerden devam edebilirsiniz.
Şu anda Anıtkabir'den yavaş yavaş gidiyoruz arkadaşlar. Bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Emeğe geçen herkese teşekkür ederiz. Kanalımızda kalın. Kanalımıza like atmayı, yorum yazmayı unutmayın.
Hoşçakalın.